Cumhurbaşkanı tarafından iki bin yirmi beş yılının Aile Yılı ilan edilmesi vesilesiyle, Uluslararası Demokratlar Birliği Avrupa'daki aileleri güçlendirmek, kuşaklar arası bağları korumak ve toplumda aile bilincini pekiştirmek amacıyla anlamlı bir etkinlik düzenliyor. Bu kapsamda Family First Birlikte Güçlüyüz başlıklı salon programı, on beş Kasım iki bin yirmi beş Cumartesi günü, Almanya'nın Wiesloch kentinde gerçekleştirilecek. Program, Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Sayın Mahinur Özdemir Göktaş'ın teşrifleriyle onurlandırılacak. Ailenin gücü, koruyucu ailelik ve sosyal dayanışma temaları etrafında gerçekleşecek panel, söyleşi ve özel buluşmalarla katılımcılara zengin bir içerik sunulacak. U I D Genel Başkanı Kenan Hasan Aslan, etkinliğe ilişkin davetinde, Avrupa'daki ailelerin sosyal dayanışmadaki rolünü vurgularken, tüm paydaşların ortak bir vizyonla bir araya gelmesinin önemine dikkat çekti. U I D Genel Başkan Yardımcısı ve Aile ve Sosyal İşler Birim Başkanı Dilara Kılıç ise, Cumhurbaşkanımızın Aile Yılı vizyonuna güçlü bir katkı sunuyoruz. Ailenin gücü ve dayanışma ruhunu paylaşmak, bizler için büyük bir onur ifadelerini kullandı. Katılımın beş Kasım iki bin yirmi beş tarihine kadar bildirilmesi rica edilen program, on iki otuz on yedi saatleri arasında gerçekleştirilecek.